İyi günler çocuklarım. Ee, üçüncü sınıf matematikte ritmik saymaları yaparken bir sorun oluştuğu için video kapandı. Onun için tekrar ne yapıyorum? Kaldığımız yerden devam ediyorum. üç yüz dokuzdan başlayarak birer birer ritmik sayarak diyor, tavşanı havuçlara ulaştırırız diyor. Bunlar eğlence kısımları. Ona göre ne yapalım? Yapalım. Ee, üç yüz birer birer sayın. üç yüz on, üç yüz on bir, üç yüz on iki, üç yüz on üç, üç yüz on dört, üç yüz on beş, üç yüz on altı, üç yüz on yedi. Bakın bu şekilde ne yapıyorsunuz? Sayıları birer birer takip ederek buluyorsunuz. Böylelikle saymalarınız gelişmiş olacak. Bir de üç yüz altmış beşten başlayarak ileriye doğru onar ritmik sayarak boşlukları doldurunuz diyor. Ben bunu zaten az önce saydım. üç yüz altmış beş, üç yüz yetmiş beş, bakın on on koyuyorsunuz. üç yüz altmış beşte başladığımız için üç yüz yetmiş beş, üç yüz seksen beş, üç yüz doksan beş, dört yüz beş, dört yüz on beş, dört yüz yirmi beş şeklinde devam ediyor. Evet, devam edelim. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerler onar ritmik sayma yaparak doldurunuz diyor. Şimdi burada onar onar saymış. Bakın on, yirmi, otuz, kırk, elli, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış şeklinde devam ederek dolduracaksınız. Burası da e, diyor ki boşlukları diyor yüzer ritmik sayma bu da. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz ve en sonda bin olacak değil mi? yüz daha gelirse bin olacak. Bunu da şimdiden görmeye başlayın. Aşağıdaki sayma tablosunda altışar ritmik sayma yaparak bulduğunuz sayıları yeşile boyayınız diyor. Evet, altışar ritmik sayarak diyor. Yeşile boyayınız diyor. Dikkat edin. Ben yeşil yok. Kurşun kalemimle işaretleyeceğim. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, ondan sonra otuz, otuz altı, bu şekilde devam ediyorsunuz. Altışar, altışar altışar sayarak devam ediyorsunuz. Buraya da diyor ki onun devamını yazın diyor. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, ondan sonra kırk iki, kırk sekiz, sonra elli dört, altmış, altmış altı, altmış, yetmiş iki, sonra seksen, yetmiş iki, yetmiş sekiz, sonra yetmiş sekiz, seksen dört ediyoruz. Sonra da ne yapıyor? doksan ve doksan altı şeklinde devam ediyor sayılarımız. Şimdi burada da yedişeri aynı şekilde yapın demiş. Bakın yedi, on dört maviye boyayın demiş. Bu sefer siz bilirsiniz. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş şeklinde devam edeceksiniz. Buraya da aynı şekilde ne yapacaksınız? yedi, on dört, yirmi bir, ondan sonra yirmi sekiz, otuz beş diye devam edip gideceksiniz. yedişer yedişer sayacaksınız. Aynı zamanda bunları da ezberleyeceksiniz. İyice öğreneceksiniz. Burada da sekizler kırmızı yapmış bu sefer. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk şeklinde devam ediyorsunuz. sekiz, buraya da yazıyoruz. on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk şeklinde devam ederek bu konuyu böylelikle bitiriyoruz. Sadece burada yaptıklarınızda değil, ekstradan sayarak da bu işlemleri çalışınız ve iyice öğreniniz. Size iyi günler diliyorum.